Hibe Teşvik Ekstra Video serimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Merhaba Şule, bize bugün nelerden bahsedeceksin?
Herkese merhaba. Bugün on sekiz Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde resmi gazetede yayınlanan beş bin dokuz yüz yetmiş üç sayılı karar ile Ticaret Bakanlığı ihracat desteklerinin hem limitleri güncellendi hem de yeni destekler eklendi. Biz de bu videomuzda yer verelim istedik.
Anladığım kadarıyla yine güncel bir konuyla karşımızdasın. Peki yeni eklenen destekler nelerdir?
Ee, öncelikle çok kanallı zincir mağaza desteğiyle başlayalım. Çok kanallı zincir mağaza marka sahipleri, şirketlerin ihracata yönelik giderleri en fazla iki yıl olmak üzere iki milyon T L'ye kadar yüzde elli oranında desteklenmekte. Bu desteğin içinde de hangi kalemler var, neler destekleniyor diye birlikte bakalım istersen, yansıtalım hemen. İlk olarak yurt dışı marka tescil, yenileme, koruma giderlerinin bu destek programının içerisinde desteklendiğini görüyoruz. Pazar araştırma çalışması ve raporları, tanıtım giderleri, mağaza kurulum giderleri ve franchise giderleri bu destek programı kapsamında desteklenmekte. İkinci yeni eklenen desteğimiz ise pazara giriş projesi hazırlama desteği. Sürdürülebilir ihracatı sağlamak amacıyla hedef pazara yönelik finansman, fiyatlandırma ve pazarlama stratejisine ilişkin danışmanlık ve rapor giderleri bu destek programı kapsamına alınabilmektedir. Proje başına iki yüz bin T L'ye kadar da bir destek sağlanmakta ve destek oranının da yüzde elli şeklinde olduğunu söyleyelim. Son olarak da ihracat konsorsiyumları desteğine bakalım. Konsorsiyuma konu ürünlerin yurt dışı tanıtım, pazarlama, pazar araştırması, rapor satın alma, danışmanlık ve eğitim faaliyetlerine ilişkin giderler desteklenmektedir. beş yıl süreyle yüzde elli oranında yıllık on milyon T L'ye kadar da bir destek söz konusu.
Güncellenen destek limitlerine de bakalım istersen.
Bakalım, yansıtalım hemen bir tablo şeklinde istersen. E ben burada öncelikle yeni kararda tüm destek üst limitlerinin T L'ye çevrilmiş olduğunu söylemek istiyorum. Destek üst limitleri de her takvim yılı başında güncellenecek. E, karar yayınlanmadan önce üst limitler dolar olarak e, verilmekteydi. Son olarak da kararın yürürlüğe girdiği tarihten önce gerçekleştirilen harcamasının tamamı veya bir kısmı yapılan faaliyetlere ilişkin destek başvurularının eski mevzuatta lehe olan hükümlerinin uygulanacağı da ayrıca belirtildi. Yani bir daha önce yapılmış bir başvurunuz varsa eski mevzuata göre yürürlükte kalacaktır ve bu şekilde devam edecektir.
Videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Aktardığım bilgiler için teşekkürler. Son olarak eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Ben teşekkür ederim. Ee, soru, görüş ve önerileriniz için info at ikarosandpartners nokta com adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese keyifli haftalar diliyorum. Hoşça kalın.